Abdullah Dehlevi Kaddesallahu sirrehu şöyle buyurmuş namaz hakkında. Namazı cemaatle kılmak ve tümaninet yani rükûda, secdede, kavmede ve celsede her uzvun hareketsiz olması demek. Tümaninet. Yani şimdi secdeden doğruldunuz. İkinci secdeye gitmeden evvel diyor, bütün organlar sakin olmalı. Durduğunuzda. Yerli yerince kalmalı.
Evet.
Bu demektir ki en az bir 30-40 saniye durmanız demektir. Ondan sonra ikinci secdeye gidin diyor. Ona tümaninet deniyormuş. Ben de yeni öğrendim.
Eyvallah hocam.
Ondan sonra öğrenmenin yaşı yok. Rükûdan sonra kavme, kavme de aynı şey. Rükûdan sonra kalkıyorsunuz ya.
Evet.
O zaman da diyor vücut bir şey olmalı. Bekleyin yani. Hareketsiz. Ona evet, kavme deniyor ona, kavme.
Tam böyle tadil erkanla kılmamızı istiyor yani. Evet.
Bu tabiri de yeni gördüm. Tabii biraz benim şeyim bu, eksikliğim.
Rükudan sonra doğrulmaya.
Evet. Doğrulup beklemeye, doğrulmaya değil.
Evet.
Doğruldunuz. Orada
Semiallahu lümen hamide.
hemen tavuk yem toplar gibi yapmayın derler onun için eski hocalar. Her kalkıp da ayakta her uzuv yerine yerleşecek şekilde dik durmak, buna kavme denir diyor. İki secde arasında celse deniyor ona, dik durma. Bizlere Allah'ın peygamberi tarafından bildirildi diyor. Bazı zatlar bunun farz olduğunu söylüyorlar diyor. İmam-ı Azam'ın müftilerinden birisi diyor vaciptir. Sünnet-i müekkede diyenler de var diyor. Buna dikkat etmek lazım diyor.
Evet.
Yani namazda huzuru aslında tavsiye ediyorum. Ben bir ara bir yazı yazmıştım. Sevgiliyle buluşma anı namaz diye. Hakikaten öyledir. Ha, yapabiliyor muyuz? Allah yapmak nasip etsin.
Amin. Amin hocam.
Namazın kıyamında, rükûunda, kavmesinde, celsesinde, secdelerinde ve oturulduğu zaman ayrı ayrı başka başka keyfiyetler, haller hasıl olur. Diyor bu yapılıyor ya böyle.
Evet.
O zaman diyor başka başka haller hasıl olur. Onu kaçırma. Öbür türlü kaçırıyorsun diyor yani.
Siz bunları, sözünüzü balla kestim.
Evet.
Siz bunları okurken Sadatların namaz kılışı geliyor aklıma yani.
Aynen. Zaten onlar için bizim bir tabirimiz vardır. Canlı sünnet diyoruz onlara.
Ya, ya.
Canlı sünnet. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Bütün ibadetler namaz içinde toplanmıştır.
Makamlarına âli.
Kur'an-ı Kerim okumak, tesbih söylemek, yani Subhanallah demek, Resulullah Efendimiz'e salavat söylemek, günahlara istiğfar etmek ve ihtiyaçları yalnız Allahu Teala'dan isteyerek ona dua etmek namaz içinde toplanmıştır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ağaçlar, otlar namazda durur gibi dik, dik duruyorlar. Hayvanlar rükû halinde, cansızlar da kadede oturuyor gibi yere serilmişlerdir. Namaz kılan bunların ibadetlerin hepsini yapmaktadır.
Bir de farklı bir hikmeti burada koyuyor. Diyor ki sen namaz kıldığında o dört ayak üstünde yürüyen hayvanların yaptığı ibadeti de yapmış oluyorsun.
Onlar sürekli rükû hareketindeler.
Evet, o otların, ağaçların kıyam ibadetini yapıyorlar. Onların sevabını alıyorsun demek aslında.
Allah Allah.
O diyor taşlar yere serilmiş gibi duruyor ya diyor, taşlar vesaireler. Onların da sevabını alıyor. Onlar da ibadet ediyor. Cemaat da ibadet eder. Onun için Yunus Emre'nin Sordum Sarı Çiçeğe diye şiiri vardır. Yani konuşuyor. Hiçbir şey lüzumsuz değil dünyada. Namaz kılmak Miraç gecesi farz oldu. O gece Miraç yapmakla şereflenen Allahu Teala'nın sevgili peygamberine uymayı düşünerek namaz kılan bir Müslüman o yüce peygamber gibi Allahu Teala'ya yaklaştıran makamlara yükselir.
Ya.
Rabbim nasip etsin.
Amin, amin hocam.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gözümün nuru ve lezzeti namazdadır buyurmuş. Onu anlatıyor. Diyor ki mesela Bilal-i Habeşiye radıyallahu teala beni rahatlat ya Bilal. Ezan oku da namaza başlayalım rahatlayayım diyor. Aynen de öyle buyurmuş mübarek. Rahatlat. Namazdan başka şeyde rahatlık arayan bir kimse makbul değildir. Namazı zayi eden, elden kaçıran dinin diğer ibadetlerini rahat kaçırır diyor.
Ya Allah muhafaza.
Onun için Allahu Teala Bismillah inne salate anil fahşai vel münker buyuruyor sadakallah. Namaz insanı her türlü kötülükten, fuhşiyattan alıkoyar. Ha, şöyle oluyor bazen değil mi? Duyarsınız. İşte adam namaz kılıyor ama şunu yaptı. O sadece şekil olarak namaz kılmıştır.
Onu alıkoymuyorsa namazında problem var.
Alıkoymuyorsa namaz ona zaten ona da var.
Evet.
Bismillah ve veylül salli buyuruyor Allah-u Teala.
Ya.
Yazıklar olsun onun namazına diyor.
Allah muhafaza.
Biraz hoca gibi oldum ama arada da hocalığımız da olsun yani.
Estağfurullah efendim.
Gavs-ı Sani Hazretleri bize vekillik talimatı verirken siz hocasınız demişti. Onun için bu hocalık tabirini alıyorum üstüme yani.
Elhamdülillah. Belgeli, icazetli.
Belgeli yani. <laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Elhamdülillah.